Orada bir saniye Mustafa İslamoğlu var. İslamcı bir yazar arkadaşımız, konuğumuz ve görüşlerinden dolayı cezaevinde yattı, çıktı. Neden yattı, neden çıktı? Hem Susurluk olayından da başlayabilirsiniz isterseniz. Sizden düşünce özgürlüğüne de geçebiliriz. Buyurun.
Sayın Kırca, sonra da ben başlarken bir tanımla başlamak istiyorum, rica ediyorum.
Tabii, tabii. Buyurun.
Sayın Kırca, ben önce üzüntülerimi ve protestomu bildirmek istiyorum. Burada siz hakem konumundasınız. Sistemi savunanların hala mikrofonu bırakmak istemediklerini görüyorum. Yani burada da baskılarını sürdürdüklerini görüyorum. Sistemin totaliter yapısının savunanlara bir ahlak biçiminde geçtiğini görüyorum. Buna sizin engel olmanız gerekirken siz de galiba sistemin ürünü oluşunuza bir minnet borcu ödüyor gibisiniz. Ben buraya gelirken 12'ye kadar olduğunu programı yapan arkadaşlara söyledim ve böyle kabul ettiniz. Benim bundan sonra programım var bir başka ilde, konferansım var, oraya yetişmek zorundayım, yola çıkmak zorundayım. Dolayısıyla siz düşünce özgürlüğü derken bir ahlakı zedeleyerek başlıyorsunuz. Bu konuda üzüntülerimi bildirmeme müsaade edin.
Haklısınız. Biz de sözümüzde duramadık ama elimizde ve kolumuzda olmayan nedenlerle oldu. Buyurun efendim.
Daha önce affedersiniz, daha önce bazı uyarılar aldım yazar arkadaşlardan. Ali Bey oraya arpacı kumrusu gibi çıkarıyor İslamcı yazarları. Belli bir saatten sonraya erteliyor. Ben şuna da şahit oldum. Siz hakemsiniz burada, iki takım maç yaparken bazen maça giriyorsunuz. Karşı takım atağa geçince topu alıp bazen rakip kaleye de atabiliyorsunuz. Yani hakem rolünüzü oynayıp rakip takımın oyuncusu gibi davranmamanızı istiyorum. Efendim
Ya bu konuda da düşüncelerini ifade etmekte özgürdür Mustafa Bey, buyurun.
şu anda 25 gün önce cezaevinden çıktım. Bir cümlemden dolayı 1,5 yıl, yani bir köşe yazımda geçen bir tek kelimeden dolayı, sistemi kuranlar sistemi kurdukları yıllarda dikta ile idare ettiler cümlesinde geçen dikta kelimesinden dolayı 1,5 yıl ceza yedim ve yattım. Yine Kürt Forumu diye bir İnsan Hakları Derneği'nin düzenlediği bir forumda Kürt sorununa İslami çözüm başlıklı bir bilimsel tebliğ sundum. O tebliğinden dolayı da bir yıl 159. maddeden Sayın Çetin Altan Bey'in şu anda yargılandığı maddeden ceza yedim.
Basına kapalı bir forumdu değil mi? Yani dışarıya yansımış bir şey yok.
Basına kapalı bir forumdu. Hayır efendim, dinleyicisi yoktu. Sadece aydınlar, siyasetçiler arasında sorunun çözümüne yönelik bilimsel bir forumdu. Kapalıydı, dinleyici yoktu. Dolayısıyla 2 gün boyunca biz sorunun nasıl çözüleceği konusunda aydınlar ve siyasetçiler arasında çözüm formülleri sunduk. Ben de İslami bir çözüm sundum. Orada sunduğum çözümden dolayı, tebliğden dolayı tam bir yılla mahkum edildim ve 2 cezamı da yattım. 20 gün, 20 küsür gün oldu çıkalı, hala hapishanenin dumanı üzerimde tütüyor. Bu noktada burada konuşan arkadaşlardan daha fazla düşüncenin bedelini ödediğimi sanıyorum. Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Parmak ayı gösterirken parmağa bakarlar. Aya bakarlar, parmağa değil. Burada gördüğüm hep parmağa bakılıyor. Sorunun temeline, özüne inilmiyor. Kabuk tartışılıyor. Adeta gündem değiştiriliyor gibi. Bu ülkenin sorunu Susurluk sorunu değildir. Susurluk ne ilktir ne son olacaktır. Bu ülkede Susurluk'tan önce de birçok suistimaller olmuştur ve olmaya devam edecektir. Bu ülkede sorun sistemdir. Sistemi tartışamayanlar Susurluğu tartışmakla aslında sistemi tartışmayı göz ardı etmek istiyorlar. Yani suçu örtüyorlar. Öncelikle bunu ele almak lazım. Sistemi niye tartışmıyorlar? Çünkü sistemden beslenenler sistemi tartışamazlar. Öncelikle bunun altının çizilmesini istiyorum. Sistemden beslenen insanlar beslendikleri sistemi niçin tartışsınlar ki? Çünkü onlar veli nimetlerini tartışmazlar. Onlar sisteme bedel, diyet borcu vardır onların. Onun için tartışamıyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu ülkede ben temsilcisi, sözcüsü olduğumu sandığım şurada en azından bu mecliste bir kesim vardır. 73 yıldır mağdur bir kesim. Özellikle ben o kesimi Müslüman kesim diye adlandırıyorum. Yani siz İslamcı da diyebilirsiniz. Ama bu ülkenin sessiz çoğunluğunu oluşturan o Müslüman kesim bugün evlatlarını okutmak için başörtüsü yasağıyla karşı karşıya kalıyorlar. Bir başka yerde kimse burada aczimendilerin uğradığı zulmü söz konusu etmiyor. Çok garip değil mi? Gerçekten bir kıyafet yüzünden şu anda o insanlar Eskişehir cezaevine reva görülüyorlar. Ve onları da savunmak buradaki demokratların boynunun borcuydu. Ben bu çifte standardın kaldırılmasını tüm demokrat arkadaşlardan rica ediyorum. Bu ülkede mazlumun dini sorulmamalı, ideolojisi sorulmamalı, mezhebi sorulmamalı, meşrebi sorulmamalı, hiçbir şeyi sorulmamalı. Mazlumsa eğer bu ülkede herkes onun arkasında olmalı. Olmalıyız diyorum hepimiz hep beraber. Çünkü düşünceye yönelik, inanca yönelik her türlü saldırı bir doğal afet gibidir. Bir zelzele gibidir. Bence öyledir. Ve düşünceyi yasaklayan her türlü yasak eşkıya yasağıdır. Ben bunun acısını çektim. Çünkü düşünmek insanoğlunun en büyük erdemidir. Bu erdemi siz yok ettiğinizde insanın insanlığına yönelik bir hakaret yapmış olursunuz. İnsana yönelik bir hakarete insan olan herkesin karşı çıkması gerekir. Bu ülkede düşünene kuduz köpek muamelesi yapılıyor. Söyler misiniz bana, her ışık görülen yere bir kova su alıp koşunca kimin nesi artıyor? Bir ülkenin önünü açan insanlar düşünürlerdir. O ülkenin aydınlarıdır. Ama üzülerek belirteyim ki düşündüğünüz zaman düşüncenizin bedelini fena halde ödüyorsunuz ki biz bunun bedelini ödedik. Müslümanlar bu ülkenin kızıl derilisi gibi. Ben öyle görüyorum. En azından yani bu ülkenin kızıl derilisi muamelesi yapılıyor ve adeta kovboyları var. Hangi kovboylardır onlar bilmiyorum ama bize bağışlayın, bağışlayın, ben 3 saattir dinledim. Ben 3 saattir dinledim. Ben 3 saattir dinledim.
Sadece bir açıklama istiyorum.
Evet,
Ben hangi dine
Hayır, hayır, şunu
ben
mensup olduğumu
soruyorlar.
Sayın Kırca, ben 3 saattir
Müslümanlar deyince
bu kıymetli arkadaş.
dinledim. Bağışlasınlar.
Tuğrul Bey ben de Müslümanım diyor.
Sabahtan sabah kayıkçı kavgası dinliyoruz sabahtan beri Sayın Kırca.
Hayır, kendisi beni hangi dinden kabul ediyor acaba?
Düşünce özgürlüğünden söz ediyoruz ve ben bunun acısını çektim.
Herhalde.
Onun için kayıkçı kavgası dinledik sabahtan beri. İstirham ederim.
Beyefendi, bizi hangi dine mensup zannediyorsunuz?
İstirham ederim efendim. İstirham ederim. Siz kendinizi ne olarak tanımlıyorsanız osunuz. Ben böyle tanımlıyorum kendinizi.
Mustafa Beyciğim, bu sizin anlattığınız benimle alakalı bir konu değil.
Ben efendim siz kendinizi öyle tanımlıyorsanız öylesinizdir.
Ben de elhamdülillah Müslümanım.
Beni ilgilendirmiyor. Tamam. Ben sadece diyorum ki ben efendim bırakın da konuşayım.
Hayır ama siz benim İslamiyet dışı olduğumu ifade eder üslubu nasıl taşırsınız?
Bırakın da konuşayım. Sayın Kırca, kayıkçı kavgası oluyor.
Hayır, hayır, kayıkçı kavgası ama zaman zaman anında müdahaleler gerekiyor.
Efendim,
Daha önce tartışmalar içerisinde hep oldu.
şunu söylüyorum.
Siz konuşurken de olabilir.
Sistem diyorum ki
Tuğrul Bey diyor ki beni nasıl tanımlıyorsunuz?
Sayın Kırca, sistem bu ülkede
Evet, yani hep karşılıklı oluyor bu.
Siz de bize biraz önce aynısını yaptınız.
düşünen insanı kendisine hasım ilan etmiş durumda.
Şimdi yakındığınız şey. Bizi PKK'lı kendinizi sadece. Bunun bedeli oluyor biraz.
Sayın Kırca,
Aynı şey, aynı şey Tuğrul Bey. Aynı şey.
Evet arkadaşlar, lütfen, lütfen
Bize aynı muameleyi yaptınız. Şimdi size bu layık
Buyurun, buyurun.
sözümü tamamlayın, müsaade buyurun.
Mustafa Bey sözlerini tamamlasın. Buyurun.
Ben ikinci bölümde yapacağım konuşmayın iznini de istiyorum.
Hepsini birleştiriyorsunuz.
Çünkü toparlamak istiyorum. Evet, bu ülkede sistem düşünen insanı hasım ilan etmiş durumda. Hangi ideolojiye mensup olursa olsun. Bakınız, 70 yıldan beri yapılan budur. Sistem bir elbise dikmiş, bizden o elbiseyi giymemizi istiyor. Kimimize bol geliyor, kimimize dar geliyor. Ama tek tip düşünceyi bize dayatmış. Böyle düşüneceksin, bunun dışında düşündüğün zaman hesabını sorarım diyor. Ve 70 yıldan beri de olan bu. Bu sonucunda neye varıyor? Sistem kendisi gibi düşünmeyeni kedi yavrusunu yiyeceği zaman fareye benzetirmiş. Sistemde birini yemeği gözüne koyduğu zaman onu bir şeye benzetiyor. Örneğin önce şeriatçı ilan ediyor, öyle yiyor. Kürtçü ilan ediyor, öyle yiyor. Komünist ilan ediyor, öyle yiyor. Faşist ilan ediyor, öyle yiyor. Yani birini yemeği gözüne aldığı zaman evladını yemeyi öncelikle onun adını değiştiriyor, vasfını değiştiriyor. Yani biraz önce halk dilinde ifade edildiği gibi yavrusunu yiyeceği zaman kedi diye yemiyor, fare diye yiyor. Onun için adımızı değiştiriyor. Bize ayrı sıfatlar veriyor. Bu sebeple Türkiye'de statikoyu savunanlar statikodan beslenenlerdir. Dört kesim değişim istemiyor. Bir, askerler değişim istemiyor. Niçinle girmiyorum? Çünkü bir sivil olarak askeri mahkemede yargılanmak istemiyorum. İkincisi, 1930'ların devletçiliğinden saltanat koparan sivil bürokratlar değişim istemiyor. Türkiye'de ikinci kesim olarak değişim istemeyen sivil bürokratlar. Çünkü onlar ekmeğini yiyor işin. Onların hepsi bir padişah şu anda. Onun için sistem onlara çalışıyor ve değişim istemiyorlar. Değişim deyince çok korkunç vaveyla koparıyorlar. Üçüncü kesim 18 ve 19. yüzyıllarda yaşayan laik pozitivist aydınlar. Yani 20. yüzyılın sonunda 21. yüzyılın ilk çeyreğinde hala 18. yüzyılın aydınlanmacı felsefesi, pozitivist ve rasyonalist mantıkla düşünen laik aydınlar istemiyorlar. Çünkü onları hormonlu aydınlar diyorum, bağışlasınlar onlar, hormonlu aydınlar diyorum. Sistem besledi onları, onun için onlar da hortumların kesilmesini istemiyorlar. Dördüncüsü, Türkiye'de değişim istemeyen dördüncü kesim, kapalı sistemin tüm nimetlerinden yararlanarak palazlanan hormonlu zenginler istemiyor. Çünkü onlar da sistem değişirse eğer böyle palazlanamayacak. Kim istiyor değişimi? Dört kesimde değişim istiyor Türkiye'de. Bir, Müslümanlar diyorum, kimse gocunmasın. Ama ben öyle diyorum. Herkes kendisini nasıl tanımlıyorsa ben onu da öyle kabul ediyorum. Müslümanlar Türkiye'de ilk değişimi isteyen kesimdir. Biz değişim istiyoruz. Ben değişim istiyorum. Hangi yönde? Evet. İki. Üniter devlet olgusunu çok olumsuz bir biçimde yaşayan Kürtler ve Aleviler değişim istiyor Türkiye'de. Onlar da bu ülkede artık sistemin kendilerine biçtiği elbiseye sığmıyor. Onlar değişim istiyorlar. Üçüncüsü, kente göç eden yoksullar, yani varoşlar değişim istiyor bu ülkede. Onlar da sığmıyor artık kabına. Onlar da değişim istiyor. Dördüncüsü ise devletin hormonu olmadan kendi bileğinin gücüyle, alnının teriyle gelişen küçük sanayici ve küçük esnaf değişim istiyor. İşte bu dört kesim de değişim istiyor. Şimdi aslında Türkiye'de bir kavga var. Bu kavga resmi toplumla sivil toplumun kavgası.
Biz listeye giremedik.
Bu kavga üniformayla, tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, üniformayla sivil elbisenin kavgası.
Demeyenlere diyor.
Bu kavga Türkiye'de devletten beslenenlerle halkın kavgası. Daha doğrusu bu kavga Türkiye'de zorla halka rağmen kurulan sistemle halkın arasındaki bir kavgadır. Onun için de sistem düşünce yasağı koymak zorundadır. Çünkü halka yaslanmıyor. Halka dayanan bir sistem düşünceden niçin korksun? Çünkü düşünceden korkuyorsa eğer bu demektir ki halkta tabanı yok.
Evet.
Siz faşist diye yasaklayacaksınız, komünist diye yasaklayacaksınız, şeriatçı diye yasaklayacaksınız, Kürtçü diye yasaklayacaksınız, şucu diye bucu diye yasaklayacaksınız. Biz salyangoz muyuz? Hepimiz kabuğumuza mı çekileceğiz? Bu ülkede aydın kabuğuna çekilirse kim konuşacak? Eğer konuşanları susturacaksanız o zaman bu ülkede konuşanlar ne adına konuşacaklar ve niçin konuşacaklar? Onun için bu ülkede konuşma hakkını sadece sistemden beslenenler elde tutmamalılar. Bu noktada biz konuştuk, bedelini ödedik. Belki bu konuşmamız bile bir bedel gerektirecek. Yeni çıktık. Belki de yarın sistemin...
Sayın savcıya bakarak konuşuyorsunuz da.
Hayır efendim, Savcı Bey de suç işledi bence.
Neyse ki avukatlar da var aramızda.
Tebrik ediyorum.
Biz ailecek burada savcısı, avukatı meselenin içinden çıkarız.
Tebrik ediyorum. Hakikaten bir DGM savcısı hukuku sorguluyorsa, İsmail Cem Bey tek parti dönemini sorguluyorsa, Yüksel Yalova Bey TCK'nın, Türk Ceza Kanunu'nun 1930'ların faşist Mussolini İtalya'sından alışını sorguluyorsa bence güzel bir yere gidiliyor demek.
Tamam. Mustafa İslamoğlu da Ali Kırca'nın hakemliğini sorguluyorsa siyaset meydanı da güzel bir yere gidiyordur.
Bunlar güzellik işaretidir. Ve gelecekte düşünceye yasak olmayan bir Türkiye'de buluşmak dileğiyle diyorum.
Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi cevap verin, buyurun.
Evet, bağışlayın, ben
Savunuldu efendim. Savunuldu.
birinci soru Süheyl Bey'den gelmişti.
Savunuldu.
Kavramlar çerçevesinde tartışalım dedi. Biraz üslubunu garip bulduğumu belirteyim. Yani biraz dalga geçer gibi bir şey oldu. Ben üzüldüm. Evet. Evet, ben öyle anladım. Belki yanlış anlamışımdır. Teşekkür ediyorum. Evet, kavramlar etrafında tartışalım. Ama Cemil Meriç der ki her tarif bir tahriftir. Bu doğrudur. Bir. İkincisi, sosyal bilimler. Değerli hocam da bilirler ki sosyal bilimlerde mutlak kavram yoktur. Bu da iki. Yani sosyal bilimlerde herkesin üzerinde ittifak ettiği bir tanım olmaz. Çünkü tanım zaten ihtilaftan doğar. Tanım ihtiyacı da ihtilaftan doğar. Bir şey ki mutlak tanım yaptınızsa o zaman o tabu olur. Aksiyom olur. Ya da postüla olur. Oysa ki sosyal bilimlerde bence aksiyom yoktur. Postüla yoktur. Onun için sosyal bilimlerin temelinde, ki hukuk da bunun içine girer, tanımlar hiçbir zaman tartışılmaz değildir. Her tarif aynı zamanda bir tahriftir. Onun için kişi adedince tarif yapılabilir. Hukuk devleti. Hukuk devletinin her uygulayıcıya göre bir tanımı yapılmış. Magna Carta'dan bu tarafa bakıyorsunuz, kim hukuk devleti ismini vermişse kendisine öyle bir tanım geliştirmiş. Buyurun. Cumhuriyet tanımına bakın. Demokrasi tanımına bakın. Laisizm tanımına bakın. Siz bu sosyal bilimlere giren bu kavramlara dünyada herkesin tek bir anlam yüklediğini söyleyebilir misiniz? Efendim doğrudur. Ortak noktalar ayrıdır efendim. Ama şöyledir efendim. Şunu söyleyeyim. Yani herkesin üzerinde ittifak ettiği bir tanım yoktur. Ama ortak noktalar vardır. Hukuk devleti deyince ne anlaşılır? Bence bakınız benim anladığım şudur. Adalet devletidir. Benim anladığım manada hukuk devleti adalet devletidir. Adaletse zulmün karşıtıdır. Bu manada adil devlet hukuk devletidir. Ama kanun devleti hukuk devleti değildir.
Kanun devleti, hukuk devleti. Onun için bugün kanun devletini hukuk devleti gibi tanıtılıyor. Öyle gösterilmek isteniliyor.
Sayın İslamoğlu, bir de Can Dündar'ın bir sorusu vardı.
Onun için bu ayrı. Evet, bunu böyle tanımladım.
Evet.
İkincisi sevgili Can Dündar Bey'in yönelttiği bir soru var. Endişe daha doğrusu. Bu onun endişesi değil. Onun gibi düşünen birçok insanın endişesi ki Mustafa Bey de aynı endişeyi açığa vurdular. Efendim ben efendim hayır öyle demeyelim. Öyle dersek belki keskinleştiririz.
Ama çünkü Can'ın da verdiği bir örnek var. Mesela Sivas katliamı sonrasındaki İslami kesimin mesela çok sevdiğim şair İsmet Özel'in tavrı çok farklıydı.
Bakın şunu söyleyeyim. Sosyolojide kötü örnekler örnek verilmezler.
Ama bunlar genellendiği zaman bir genelleme yapıyorlar.
Bir dakika. Şimdi bir, bu ikincisi Sivas'ta olanları İslam'a mal etmeniz, bakınız Sivas'ta olanları İslam'a mal etmeniz, bakınız çok,
Tamam, söz sizde. Mal etmedim. Tepki göstermediler diyorum. Özellikle İslamcı düşünürler. Mesela çok sevdiğim şair İsmet Özel'in oradaki tavrı inanılır bir tavır değildi.
evet. Başbağlar'da olanı benim laisizme mal etmemi gerektirir. Ben böyle yapmam. Siz de öyle yapmayın. Doğrudur. Ona katılıyorum.
Yani misilleme.
Ama ben bağışlayın, yüksek tahsilimi yurt içinde ilahiyat, yurt dışında İslam hukuku alanında yaptım. Bu sözünüze İslam hukuku bağlamında cevap vermek istiyorum. Sizi rahatlatmak gibi bir görevim yok. Ama benim İslam hukukundan ne anladığım, daha doğrusu İslam hukukunun temel referanslarının düşünce özgürlüğüne çizdiği sınırı size bir iki örnekle sunmak istiyorum ki herhalde benden bunu duymak istersiniz, değil mi? Bu noktada bakın, İslam hukukunun temel referansı Kur'an'dır. Kur'an'ın düşünce özgürlüğüne getirdiği yaklaşım konusunda ben bir iki kanun hükmünde ayet söyleyeceğim. Bir, mealini söylüyorum, metnini okumuyorum. Onlar ki, yani iman edenler, her sözü dinlerler, iyisine uyarlar. Altını çiziyorum. İsterseniz metnini de okuyayım. Onlar ki her sözü dinlerler, iyisine uyarlar. Sorarım size, bundan büyük bir düşünce ve ifade özgürlüğü olur mu? Bu Kur'an'da altı çizilecek bir hükümdür. Bu hükme aykırı her davranış İslam'a aykırıdır.
Ama işte ben ona mı inanayım, gördüğüme mi inanayım, tanık olduğumuz şeye mi inanayım meselesi var ya.
İslam'ın bak efendim şimdi bakınız. Tarihsel gelişim süreci içerisinde sapmaları eğer siz İslam diye niteleyecek olursanız o zaman çok yanlış olur.
Çok önemli ama. İslam demiyorum. Dikkat ederseniz o cenahı kastettim.
Ve ben Stalin'e bakarak Marksizmi bakınız yargılarım. Bugünkü Türkiye'deki bir takım Atatürkçü geçinenlere ve Atatürk Anonim Şirketi'nin değişmez yönetim kurulu üyelerine bakarak onu yargılarım. Ve böyle böyle Onun için siz de İslam'ın tarihsel süreç içerisindeki sapmalarına bakarak, daha doğrusu İslam'ın sapmaları değil, uygulamadaki sapmalara bakarak
Yapmayın. Aynı şeyden söz etmiyoruz. Hayır.
Peki adaletli bir İslam Cumhuriyeti, İslam Devleti gördü mü bu dünya?
Siz yani bugün daha açıkça yani bunu lanetliyorsunuz Sivas'ta olup biteni.
Evet.
Bunu açıkça söyler misiniz burada hiç olmazsa? Yani bu benim için daha kesin bir kanıt olur doğrusunu isterseniz.
Elbette söylerim. Bunu açıkça söylüyorum. Şunu açıkça söylüyorum. Hiçbir kimse düşündüğünden ve inandığından dolayı hiçbir zulme maruz bırakılmamalı. Düşündüğünden ve inandığından dolayı hangi çevreden, hangi şey adına, hangi ideoloji, hangi din adına olursa olsun gelen her baskıyı şiddetle reddediyorum. Ben bir Müslüman olarak ve siz İslamcı değil, şiddetle reddediyorum. Düşünceye yönelik her türlü tehdide karşı koymak, doğal bir afete karşı koymak gibidir. Bir zelzeleye, bir yangına karşı koymak gibidir.
Düşünce olduğu kadar inançlar da tabii söz konusu. Yani inançlarınıza karşı da bir şey oldu.
İnanç da tabii. İnanç da. İslam bunu bana emrediyor. La ikrahe fid din. Dinin temel kuralıdır. Bu ayettir. Dinde zorlama yoktur. Bu noktada sizin neye inanacağınızı, neye inanmayacağınızı ben belirlemem.
Ama uygulamada karşımıza zorlama çıkıyor.
Sizi tanımladığınız gibi kabul ederim. Bu noktada eğer Türkiye'de böyle bir zıtlaşma varsa bunun sebebi de 70 yıllık bu totaliter uygulamalardır. Etki tepkiyi doğurur. Ve bugünkü duruma gelişimiz bu 70 küsür yıllık özelde, 270 yıllık genelde başka istikamet gösterilmeksizin alternatifsiz batıcılık olmuştur. Türkiye'de batıcılık totaliter bir biçimde getirilmeye çalışılmış.
Peki, teşekkür ediyorum Sayın İslamoğlu.